Sıcaklık alarmı devresi yaptık. Bunu bir askeri kurumda, gıdaların saklandığı bir depoda herhangi bir şekilde istenilen sıcaklığın üzerine çıkarsa, soğutma yapmazsa bize alarm versin diye, tek merkezden biz bunu görelim diye istenilen bir proje için hazırladığımız devre. Burada ne yapılacak? Örneğin bizim soğuk hava depomuz buzdolabı. Şu anda eksi 20 derece. Burada ne görüyoruz? Yukarıdaki bizim gerçek değerimiz eksi 21.7 derece. Ha, doğrusu hangisidir? Doğrusu her zaman Enda'nınkidir. Çünkü sanayi tabi profesyoneldir. Burada da zaten küsuratları göstermediği için yakın olan dereceyi gösterecektir. Örneğin burası 20 derece gösteriyor. Bu ne demektir? 21.5'ten yukarısını, 19.5'ten yukarısını 20 gösterecektir. 20.5'ten aşağısını da yine 20 gösterecektir. Burada ise tam küsuratları göstermektedir. 21.7 derece. Şimdi biz set değerimizi burada şöyle gösterelim. Alarm çıkışını kullandık. Buradaki 77, eksi 77'yi rastgele ayarladık. Hani gereksiz yere rölemiz çekmesin diye. Şuraya bastığımızda tekrar basalım. Bakın eksi 10 derece bizim birinci alarm çıkışımız. Tekrar yapalım. Eksi 10 derece bizim birinci alarm çıkışımız. Yani bu ne demektir? Sıcaklık eksi 10 derecenin üzerine çıkarsa, örneğin eksi 9 olursa, hatta eksi 9.9 olursa alarm ötecektir. Böylece bir sıkıntı var, müdahale edin diyecektir. Biz şimdi buzdolabımızı açıyoruz ve sensörümüzü çıkartıyoruz şuradan. Çıkartabilirsek. Evet, eşyaları dökmeden. Evet, çıkardık ve biraz sonra sıcaklığımız hemen yükselmeye başlayacak. Evet, sıcaklığımız yükseliyor. Sıcaklık artmaya devam ediyor. Hatta şöyle bir şey yapalım. Şunu biraz elimizle, evet, şöyle ısıtalım. Elimizle biraz ısıttık ve hızlıca sıcaklık artmaya başladı. Şimdi burada 10 dereceye geldiği anda alarm ötecektir. Yani 9.9 dereceyi gördüğü anda alarm ötecektir. Şöyle biraz daha genişten gösterelim. Evet. 9.9'u gördü ve alarm öttü. Bu sistemimiz PT100 sensörümüzle beraber, termokupulle beraber depoda olacak, soğuk hava deposunda olacak. Şuradaki buzzer'ımızda, şu öten buzzer'ımızda 220'dir bu. Bir uzatma kablosuyla bizim izleme merkezimizde olacak. Yani sürekli birilerinin olduğu bir merkezde olacak. Böylece herhangi bir şekilde soğuk hava deposunda bir problem çıktığında bizi bu şekilde uyaracaktır. Oraya gidip tekrar arızayı düzeltip sensör değerlerini normale aldığımız anda, yani eksi 10 dereceyi gördüğü anda alarmımız susacaktır.